Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İdriscan. Bugünkü videomun konusunda iPhone'larda ekranlarda böyle bir fotoğraf eklediğimizde bu fotoğrafı şöyle değiştirmeyi göstereyim. Şöyle renkli gözüküyor şu an. Bunu böyle yaptığınız zaman bakın ekran siyah beyaz oldu. Bunu başka bir yerde bulamazsınız. Bunu kendim denedim ve bizzat oldu. Gerçekten çok da güzel oldu. Belki Instagram videomdan gördüyseniz ve bu videonun nasıl yapıldığını bilmiyorsanız da şu an size bu videoda detaylı bir biçimde anlatacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bu tarz videolar sizin önünüze çıkacaktır ve ben video paylaştığım zaman sizler de videoları anında göreceksinizdir. Bu yüzden sizden ricam kanala abone olup bildirimleri açmanızdır. Şimdi hızlıca ben videoya geçmek istiyorum. Şimdi masaya aldım telefonu ve nasıl yapıldığını adım adım yavaş yavaş size göstereyim. Evet dostlar, telefonu aldım. Şöyle ekrana bastım. Bunu yapmanın çok kolay bir yöntemi var. Burada öncelikle ekrana parmağınızla basılı tutuyorsunuz. Şöyle tekrardan basayım. Benim tabii yüzümü görmesi gerekiyor. Basılı tuttuk. Ardından sağ altta bir artı tuşu var. Buna basıyoruz. Buna bastıktan sonra sol üstte fotoğraflar tuşu var. Burada bakın hemen sol üstte. Buna basmanız gerekiyor. Bastıktan sonra buradan bir fotoğraf seçiyoruz. Fotoğrafı seçtik şu an. Bakın sağ alt tarafta bunlar çıkıyor. Şimdi bunu hiçbir şey yapmayacağız. Sağ üstte ekle tuşu var. Buna basmamız gerekiyor. Ekleye bastıktan sonra ana ekranı özelleştir var. Ana ekranı özelleştire basıyoruz. Ardından bakın sol altta eşle, renkli, gradyan fotoğraf var. Şimdi biz bunu fotoğrafı seçmemiz lazım. Tekrardan aynı fotoğrafı seçiyoruz. Burada bakın güzel bir şey çıktı. Şimdi bunu sola bir iki kere kaydırıyoruz. Siyah beyazı seçmemiz lazım. Bunu seçtikten sonra sağ altta 3 tane nokta var. Şu 3 tane noktaya tıklayıp burada low key var. Şu low key'e tıklamamız lazım. Bakın arka plan gitti. Sağ üstteki bittiye basarsak da yapmak istediğimiz olacaktır. Bittiye bastık. Şimdi tekrardan bittiye basarsak bakın ana ekranımız böyle ve bunu kaldırdığım zaman siyah beyaz oluyor ve harika bir ekran oluyor. Bunu umarım beğenirsiniz. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Ben de sizinle paylaşmak istedim. Evet dostlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Benim gerçekten gerçekten çok hoşuma gitti. Sizin de hoşuna gittiyse videomu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Video ile ilgili düşüncelerinizi de yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videomun konusunun ne olmasını istiyorsanız da yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve Android ipuçları için de yukarıdaki bağlantıya, iPhone ipuçları içindeki alttaki bağlantıya tıklayabilirsiniz. Beni de şu ortadaki yuvarlak şeye tıklayarak takip edebilirsiniz. Açıklamada diğer sosyal medya hesaplarım mevcut. Oradan da beni takip ederseniz sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.